Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Sayı problemleri ikinci teste Bismillah diyelim, başlayalım. Çok yaklaşmaya gerek yok. Bir bahçede, <laughs> bir ilçede bulunan her okulda bir müdür, her müdürün dört müdür yardımcısı ve her müdür yardımcısına bağlı da on iki öğretmen vardır. İlçedeki müdür, müdür yardımcısı ve öğretmenlerin toplam sayısı otuz, altı yüz otuz altı olduğuna göre kaç tane okul vardır? Bir ilçede müdür var. Müdür yardımcısı tek bir ilçe bazında söyleyelim. Ee, tam bir ilçe değil, tamamında diyelim. Müdür, müdür yardımcısı ve öğretmen. Şimdi bir ilçede, bir ilçe bazında söyleyelim. Bir müdür var. Ona bağlı dört öğretmen var. O dört her pardon dört müdür yardımcısı var. Her müdür yardımcısına da on iki tane olduğuna göre bak bir müdür yardımcısına on iki, dört müdür yardımcısına kırk sekiz tane de öğretmen vardır. O zaman X ilçe kaç tane olduğunu bilmiyorum. X tane müdür, dört X tane müdür yardımcısı, kırk sekiz X tane öğretmen vardır. Güzel. Tamamını söylüyor zaten. elli üç X altı yüz otuz altıymış. Hepsinin toplamı. X buradan on iki. İlçede kaç tane okul var? E kaç tane müdür varsa o kadar okul var. Yani on iki tane olduğu görülüyor. Bir Bursa. Bir kamptaki izcilere on sekiz gün yetecek yiyecek bulunmaktadır. Eğer izci sayısı on sekiz eksik olsaydı yiyeceklerin izcilere yirmi gün yeteceği bilinmektedir. Buna göre kaç tane izci var? İzci sayısı ezbersiz mantık yapalım. X tane olsun. Bir izcinin günlük yiyeceği ne olsun? Y gram olsun. Bak dikkat et. Yem, e, yem nereden çıktı ya? <laughs> İnsan için yem olur mu? E, yiyecek. Tamamını hesaplayalım. Tüm yiyecek. Bak. Bir izciye bir günde Y yiyor. Y tane, X tane izci var ve yirmi, on sekiz gün yetiyormuş bu yiyecek. Yiyeceğin tamamını buldum. on sekiz X Y'lik yiyecek şu şekilde de kullanılabiliyormuş. İzci sayısı on sekiz eksik olsaydı, yani X taneydi, X eksi on sekiz tane olsaydı yine bir tanesi günlük Y yiyor. Aynı yem miktarı yirmi, yiyecek miktarı yirmi gün yetiyormuş. Y'ler gider. İki tarafı da iki ile sadeleştir dokuz, iki ile sadeleştir on. Bakıyorum dokuz x onu içeri dağıt. on x eksi yüz seksen. X buradan yüz seksen. Kampta kaç tane izci vardır? X tane demiştik. Onu da yüz seksen olarak bulduk. iki Adana. Yuvarlanmış fiyatı beş T L olan bir markette bir litre süt dört doksan yediden satılmaktadır. Alışverişin nakit olarak yapıldığı markette bir kuruşluk madeni paralar olmadığı için para üstü verilemediğinden bir litre süt üzerinden fazladan haksız kazanç sağlanmaktadır. Haram ulan haram.
Buna göre bu market sahibi bir günde bir litrelik sütlerden yuvarlama işlemi yaparak kaç tane satarsa on sekiz lira kazanıyor. Şimdi şu oranı kurduk mu basit. Bir tane sütten dört doksan yedi alması gerekirken beş lira alıyor. üç kuruş alıyor. O zaman kaç tane satması lazım ki on sekiz lira alsın? on sekiz yazma sakın. Birimlere dikkat et. on sekiz lira o bin sekiz yüz kuruş eder. İçler dışlardan üç x eşittir bin sekiz yüz, x eşittir altı yüz, altı yüz tane satmalı ki on sekiz lira haksız kazanç elde etsin. Zehir zıkkım olsun. üç Ceyhan. İyice yaklaşalım. dört. Eray okulda bazı günler sekiz, bazı günler on iki lira harcamaktadır. Eray okula gittiği otuz gün boyunca iki yüz seksen sekiz T L harcadığına göre kaç gün boyunca sekiz T L harcamıştır? X gün sekiz T L harcasın, otuz günün geriye kalan otuz eksi X günü de on iki T L harcasın. X gün boyunca sekiz harcıyorsa sekiz x lira o zaman harcar. on iki lira harcadığı günler otuz eksi x ise otuz eksi x gün boyunca da on iki lira harcar. Harcadıklarının top, toplamını verir. O da iki yüz seksen sekiz T L'dir. Şimdi sekiz x artı on iki içeri dağıt. üç yüz altmış eksi on iki x eşittir iki yüz seksen sekiz. Böyle bir seksen sekiz yazış da tarihte yok. Şimdi üç yüz altmış eksi dört x eşittir iki yüz seksen sekiz. Bunu buraya bunu buraya atarsan yetmiş iki eşittir dört x, x eşittir on sekiz atlama. Kaç gün boyunca sekiz T L harcamıştır? X gün boyunca. Şimdi atlayabilirsin, on sekiz diyebilirsin. dört Edirne. Bir pirincin üç yüz gramı A artı yüz elli kuruşta iki yüz gramı A eksi iki yüz kuruştur. Buna göre yüz gramı nedir? Şimdi şöyle düşün. üç yüz gramı A artı yüz elli ise yüz gramı iki tarafı da üçe böl. yüz gramı ne çıktı? Bu olur. yüz gram mantığı. A artı yüz elli bölü üç. Aynı yüz gramın fiyatını şöyle de hesaplayabilirim. iki yüz gramı buysa yüz gramı iki tarafı da ikiye böl budur. Yani yüz gramın tutarını bu iki şekilde de hesaplayabilirim. İçler dışlardan iki A artı üç yüz eşittir üç A eksi altı yüz. Bunu buraya bunu buraya atarsan A eşittir dokuz yüz. dokuz yüz doksan yazmayalım yanlışlıkla. dokuz yüz. Tamam. yüz gramın fiyatı bu ikisinden biri. Yerine yazıp yapabilirsin. Buraya yazalım. dokuz yüz yazalım. dokuz yüzden iki yüz çıktı mı yedi yüz. ikiye böldüm mü yüz gramın fiyatı üç yüz elli olur. beş Denizli.
X T L'lik para A yerine A artı iki kişiye paylaştırılırsa e, kişi başı ücret ne kadar azalır? Kişi başı ücret nasıl hesaplanır? Parayı kişi sayısına bölüyorsun. İkinci durumda da X kişi aynı para X lira A artı iki kişiye bölünüyor. Ücret azalıyormuş. Kişi başı ücret buyken bu azalma olduğuna göre ilk durumdan ikincisini çıkarıp azalma miktarını bulurum. Bunu A artı ikini bunu A ile çarpacağım. Payda zaten şıklarda da belli edebilirsin. Çarpmadan da verebilirdi. Çarpmış. Aynı A artı iki çarptığı zaman A kare artı iki A geliyor. Zaten E ve C gitti. X'i bununla çarparsan A X artı iki A eksi X'i bununla çarparsan A X. Şimdi şuraya dikkat. Bunları götürdü. iki A iki A değil iki X olacak, pardon, hata yapmayalım. iki X bölü A kare artı iki A'dan gelir. altı Bursa. üç yanlışın bir doğruyu götürdüğü seksen soruluk sorudan oluşan bir sınavda her net iki puan ver, her net için iki puan veriliyor. Buna göre beş sorudan boş bırakarak kırk, doksan dört puan alan bir öğrencinin kaç tane doğru cevabı vardır? Şimdi seksen soru. Bu seksen soru neden oluşur? Doğru yanlış boştan. beş tane boş varsa yetmiş beş tanesi doğru ya da yanlıştır. Doğrusuna x dersek yanlışına yetmiş beş eksi x deriz. Şimdi dikkat et. Her bir net için iki puan veriliyor. kırk, doksan dört puan topladığına göre kırk yedi neti varmış. Şimdi net nedir? Doğru eksi yanlış bölü üç. dört yanlış bir doğruyu götürseydi yanlış, yanlışların dörtte biri kadar daha eksiltirdik. Yani yanlış doğru eksi yanlış bölü dört derdik. üç yanlış bir doğruyu götürdüğü için doğru eksi yanlış bölü üç deriz. Net sayısı kırk yedi zaten. Doğru x eksi yanlış da yetmiş beş eksi x bölü üç. kırk yedi eşittir üç x eksi içeri dağıt, payda eşitledim. Eksi yetmiş beş artı x bölü üç. İçler dışları pratik yapayım. yüz kırk bir dört x eksi yetmiş beş. Karşıya atarım. iki yüz on altı eşittir dört x. İki tarafı da dörde bölersen x ne olur? elli dört. Atlama hemen. Kaç tane doğru cevap var? X tane. Şimdi atlayabilirsin. yedi Ceyhan. Hazal aracındaki benzin ile şehir içinde yirmi sekiz kilometre, şehir dışında altmış üç kilometre yol gidebilmektedir. Hazal aracındaki benzin ile yine aynı benzinle şehir dışında on sekiz kilometre yol gittikten sonra şehir içinde ne kadar gidebilir? Şu yorum yapalım. Yakıta Y diyelim. Şehir içinde bir kilometrede A lira yaksın. Tamam mı?
Ee, A litre diyelim. Tamam. bir kilometre. Şehir dışında yine bir kilometrede B litre yaksın. Bu yakıtla şehir içinde yirmi sekiz kilometre gidiyor. Kilometre daha yakıyordu. yirmi sekiz A. Aynı yakıtla şehir dışında altmış üç kilometre, yani altmış üç B yakıt aynı. Aynı yakıt yakıyor. Değil mi? Evet. Şu ikisinin eşitliğinden yararlanalım. Şurada hesaplayalım. yirmi sekiz A eşittir altmış üç B. dörde yediye böl dört A, yediye böl dokuz B. A yerine dokuz K, B yerine dört K diyebilir miyiz? Evet. A yerine dokuz K, B yerine şöyle düzeltelim dört K. Şimdi ikisinden birini hesaplasa fark etmeyecek. dört verelim. K, B'ye dört K demiştik. Yakıt ne çıkıyor o zaman? dört ile altmış üç çarptım mı iki yüz kırk, on iki daha iki yüz elli iki K'lık benim yakıtım var. Güzel. Adım adım gidiyorum. Bu yakıtla şehir dışında on sekiz kilometre gittikten sonra şehir dışında bir kilometrede dört K litre yakıyordu. on sekiz ile yetmiş iki K yakar. Buradan yetmiş iki K eksildi. Kalan bu yakıtla şehir içinde ne kadar gidiyor? E, şehir içinde kilometrede dokuz K yakıyordu. X kilometre gidebilsin. Bunu oluşturabilirsen sorunun uzun uzun gereksiz denklemlerine girmene gerek kalmaz. iki yüz elli ikiden yetmiş iki çıktı mı yüz seksen K eşittir dokuz K X. K'lar gider. dokuz K'lar değil. K'lar gider. Şöyle yapalım. Heh. dokuz X eşittir yüz seksen. X'te aradığım değer o da yirmi olarak bulunur. sekiz Ceyhan. Bir manav iki yüz kilogram elma ile yüz seksen kilogram armut satarak elde ettiği parayı yüz kilo, yüz elli kilogram elma ile iki yüz on kilogram armut satarak da elde ediyor. Aynı para. Buna göre manav kaç kilo elma satarak aynı parayı elde edebilir? Şimdi para diyelim. iki yüz on, iki yüz kilo elmanın artı yüz seksen kilogram armutun kazancıdır. Aynı kazancı yüz elli kilogram elma artı iki yüz on kilogram armutla da olabilir. Bunu buraya, bunu buraya atarsan elli E eşittir otuz A. beş E eşittir üç A. Tek bilinmeyene dönüştüreceğiz ya. A yerine beş K, E yerine üç K diyelim. Elimdeki parayı tek birime çevirmeye çalışayım. İstediği yerde yaz. A yerine beş K, E yerine üç K yazarsam para e, üç ne yüz elli, dört yüz elli K artı beş kere altı yüz elli K. Para ne çıkar? bin, bin yüz K. Bir işlem hatası yapmadıysak. E'ye üç K, A'ya beş K. dört yüz elli. E, hatayı şurada yaptık. Evet, düzeltelim.
iki yüz on ile beş K'yı çarptım mı bin elli K eder. Topladığın zaman da para bin beş yüz K'ymış. Aynı parayı, aynı parayı diyor zaten. Kaç kilo elma satarak kazanabilir? Elmanın kilosu üç K'ydı. X kilogram satsın. K'lar gider. üç X eşittir bin beş yüz ise X buradan beş yüz olarak rahatlıkla bulunur. dokuz Bursa. Evet, bir bilet kuyruğunda Pelin başta taktik geliyor. Dikkat et. Kaçırma. Saniyelik çöz ondan sonra. Pelin baştan on sekizinci. Gülten ise sondan yirmi beşinci sıradadır. Pelin ile Gülten arasında yedi kişi olduğuna göre kuyrukta en az kaç kişi vardır? Arkadaşlar kuyrukta en az diyorsa şurası şöyle söyleyeyim. Baş son. Başa yakın olanı sona yakın olanın arkasına at. Yani başa yakın olan baş diye bahsedilmiş ya. Pelin sondan diye bahsedilen kim? Gülten. Gülten'i baştan diye bahsedilen Pelin'in önüne at. Tamam mı? Şu işaret hep aklında kalsın. En az sorularında. Sondaki başa yakın olsun, baştan diye bahsedilen sona yakın olsun. Bu en az kuyruktaki en az kişi sayısını verecek. Şimdi sembolize edelim. Gülten, böyle bir çirkin bir Gülten yok tabii. Şöyle yapalım. Evet. Gülten'le Pelin arasında yedi kişi var. Pelin baştan on sekizinci. Bak baştan. Pelin'in önünde on yedi kişi var demektir. yedi bir de Gülten sekiz. Geriye kalıyor Gülten'in önünde dokuz kişi varmış. Gülten ise sondan yirmi beşinci. Yani sona doğru şuraya baş diyelim. Son. Önünde yirmi dört kişi var. Arkasına diyelim sona yakın. yedi kişi burada. Bir de Pelin sekiz. yirmi dörtten çıkar on altı kişi de burada varmış. Kuyrukta kaç kişi var? En az onu ihtimali hesapladık zaten. dokuz, bir daha on. on yedi, on sekiz. Bir tane de bu on sekiz. on altı da buradan kuyrukta en az otuz dört kişinin olduğu görülüyor. on Bursa. Bunu da taktiğini öncekilerde vermiştik. Oran orantı testlerinde de vermiştik. Sana kesinlikle diyor mu? O zaman ne diyeceksin? Aklına yaz. En kötü ihtimal soruları diyorum ben bunlara. Güzel. Serkan otuz beş numara ayakkabı giymektedir. Sağ ve sol ayakkabıların karışık olduğu otuz beş numara on iki çift ayakkabı arasından en az kaç tane ayakkabı seçilirse Serkan'ın giyebileceği kesinlikle iki çift ayakkabısı olur. Bak otuz beş otuz beş numara. Sağ ayakkabılar bilmiyorum. Kaç tane var? on iki çift olduğuna göre on iki tane sağ, on iki tane sol, otuz beş numara var. Ha buradaki otuz beş ne? Buradaki karşısındaki değil. Çaprazdaki bir yerde olabilir. Karışık bilmiyoruz. Aynı ayakkabı değil.
En kötü ihtimalle ne yaparım biliyor musun? Sol ayaklı onlusu bunlar. Bunlar da sağ ayak. otuz beşin otuz beşin de ikisinden birini seç fark etmez. otuz beş numaraların on iki tanesinde on iki tanesi de ne seçilebilir? Hep sol seçerim. Hiçbir tane çiftim olmadı. Bundan sonra bir tane seçeyim. İlla bunlardan birini eşleşecek artık. Sağ seçiyorum çünkü. O zaman ne oldu? Bir çift oldu. Bir tane daha seçsem yine bir tanesini eşleşecek. En az iki çiftim artık oldu. Yani en az on dört tane seçim olmalı. Seçmeli. on bir Denizli. Bir pazarcı, pardon, bir pazar yerindeki satıcı domatesleri iki farklı fiyattan satmaktadır. Birinci etikette domatesin kilogram fiyatı iki T L, ikinci etikette ise üç kilogramı beş T L. Pazarcı gün boyunca toplam dört yüz elli kilogram domates satarak dört sekiz yüz lira kazandığına göre kaç kilogramını birinci etiketteki fiyat üzerinden satmıştır? Toplam dört yüz elli kilogram. X kilogramını iki liradan satsın. Bir defa şunu belirleyelim. üç kilogram beş ise bir kilogramın fiyatı beş bölü üç T L. dört yüz elli kiloluk satışın dört yüz elli eksi x kilogramını da bu fiyattan yapsın. Şimdi kazandığım bütün parayı hesaplıyorum. X kilogram iki liradan satıldı. iki x lira kazandım. dört yüz elli eksi x kilogram her bir kilogramını beş bölü üç liradan sattım. Zaten toplam kazanç B dört yüz pardon sekiz yüz liraymış. Yanlış yazmayalım. sekiz yüz. Peki güzel. Şimdi payda da eşitleyelim. Bunu çarpalım. altı x eşittir. Artı beşi içeri dağıt. Bir işlem hatası yapıyor muyum diye bakıyorum da arkadaşlar. Kilogramı beş bölü üç dağıt. Tamam, beşi içeri dağıt. iki bin iki yüz elli eksi beş x. Payda üçte eşitlendi ya. Pratik olarak üç ile sekiz yüz çarp. iki bin dört yüz. Şimdi bakıyoruz. X artı iki bin iki yüz elli eşittir iki bin dört yüz ise X buradan yüz elli. Atlama. Birinci etiket fiyatı üzerinden satmış dediği X kilogramıdır. Onu da bulurum. on iki Edirne. Bak güzel. Sallama sorusu. Ters düşürür. Bir koşu yarışında baştan üç N artı on sekizinci kişiyi geçen Caner dört N artı ikinci olmuştur. Buna göre aynı yarışta iki N artı birinci kişiyi geçen Elif kaçıncı olur? Arkadaşlar onuncuyu geçen dokuzuncu olur diye bir şey dersen yanılırsın. Önünde bir, iki, üç var. Üçüncüyü geçen bak yeni üçüncü oldu. Neyi geçersen onun sırasına oturursun kısaca. üç N artı sekizin on sekizinciyi geçen kişi Caner ne olacak? Kendi numarası geçtiği kişinin numarasına eşit olacak. B, altıncının beşinciyi geçip ona eşitlenmesi gibi. Caner'in numarası bu. Kimi geçmiş? Caner'in numarası bu. Bunu geçtiyse geçtiği kişinin numarasının yerine oturur. Eşittir. N buradan on altı. N on altı yazalım. on altı iki ne çarpı otuz iki bir daha otuz üç. otuz üçüncü kişiyi geçen Elif kaçıncı olur? E, otuz üçüncü olur. on üç Denizli diyor. Bu testi de bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.